Olmayana devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Üçüncü Beslenme ve Metabolizma Sempozyumu, bilimsel sürekliliğin, toplumsal faydanın ve akademik yaklaşımın geleceğe matuf somut bir tezahürü olmuştur. Ve bu anlamlı çabanın merkezinde siz kıymetli bilim insanlarımız yer almakta.
Burada gerçekleştirilecek fikir alışverişleri akademik çalışmaların sahaya yansıması açısından büyük bir öneme sahip. Bu sempozyumda ortaya çıkacak sonuçların ülkemizin sağlık politikasına yön vermesini ve toplumumuzun yaşam kalitesini arttırmasını temenni ediyorum.
Bu sempozyum yalnızca akademik birikimin paylaşılması için değil, aynı zamanda çağımızın en temel sağlık sorunlarına ve dahi bu konudaki bilgi karmaşasına bilimsel ve çok yönlü çözümler aramak için bir araya geldiğimiz önemli bir buluşma noktası.
Kişiyi kişiden öteye e, sistemleri, organları, dokuları değil, hücreleri.